Burayı biliyorum. Dejavu.
Adamsın be. Şu anda ciddi anlamda bir hasarımız var. Somayla tekte dokuz bastık. Seyir gelecek mi? Krenamız düştü hatta. Boss'umuzla vedalaşalım. Hop.
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Şimdi pazarımızdan ufak çaplı bir takım itemlerimizi satmışız. Ateş ayakkabımızı basmak istiyorum bu eldeki parayla. En son artı beşte kalmıştı. Totalde de dokuz won iki yüz altmış üç emlik bir paramız var. Şu gri parçayı şey gri boya çekelim daha doğrusu, ondan sonra konuşayım. Bir doksan beş M'de yan hesabım da var arkadaşlar. Dediğim gibi bu ayakkabıyı basmaya çalışacağız. Gri boyayı da şöyle topluya uyguna buldum. Bayağı da işimize yarayacak çünkü kalanları da en kötü pazara atarız tekrardan. Çektik bir de sağlam iple, eğer artı altıya da geçirebilirsek titan dioksit mitri falan onlara da lazım olacak. Ama öncesinde tabi biraz sağlam iple çekelim. Sağlam ipler beklediğimden çok daha ucuzmuş. iki yüz tanesini beşe mi atmışlar? Hemen bir iki yüzlü paket çekelim abi. Eğer ki ayakkabımızı artı altı yapabilirsek titan dioksiti de yediye basmamız gerekecek. O yüzden bir tane de titan dioksit alacağız. İnşallah bizleri fazla zorlamaz. Bir dört tane de mitril çekip geliyorum ben. Biz bu bölgede en son bir titan bastık. Ondan sonra da bir itemi basmaya çalışıp basamamıştık herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Hemen hiç uzatmadan artı altı ateş ayakkabımızı bir deneyelim. Perşomenle birlikte geçti. Direkt ticaret olmayan demircimle yediye vuracağım hocam. Çok güzel tekte yedi yaptık. Vallahi bu bölge bir tık uğurlu bize. Yani yediye titan dioksit bir tık tuzlu olduğu için ticaret olmayan büyülü metalim vardı benim. Onunla denemek istiyorum öncesinde. Ardından demirciyle vuracağım. İnşallah şansımız gitmemiştir. Malzemelerimizi toparladık. Önden bir savaşçımızdan vuralım bakalım. Hayır yapacağım. Haydi hocam hiç yorma bizi.
Düşer aklıma bomboş gideceğim.
Şimdi Şam'ın hesabımda deniyorum. İnşallah tekte sekiz olur. Bizi yormaz. Yapma be. Yapma şunu işte be.
Yapma şunu kendine be.
Artı basma malzemelerimizi tekrardan toparlayıp geldik. on level hesabımızda ayarlıyoruz ve beş tane demirciyle etrafını çepeçevre sardık abi, gözünü korkutmak için. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Tekrardan şöyle yediye vuruyorum. Abicim daha yediye geçmiyorsun ya. Şamanımızda ayakkabıyı tekrardan altı yaptık arkadaşlar. Şöyle yedi deneyeceğiz. Sonra geçerse sekiz vurmayı düşünüyorum. yedi oluyorsun. Üstten aşağı doğru tekrardan şöyle sekiz vurduk. Vay arkadaş ya. Ulan sekiz geçmeden gitti ya. Yine aynı bölgedeyiz. Yine artı basmalarımızı ayarladık. Artık nasıl bir ayakkabı anlam vermiş değilim. Yani zor geçtiğini biliyoruz ama bu kadar zor olacağını tahmin etmiyorduk. Bu sefer artı basmaları şöyle ayırdık. Oyun diyecek abi ne oluyor falan filan diyecek. Sonra diyecek ki abi artı sekiz vereyim diyecek. Adamsın be.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ulan son demirciyle artı sekiz yaptık be. Abicim yemin ediyorum ya.
Bu uzun süre artı sekizde kalır arkadaşlar. Çok güzel oldu zaten. Efsunları falan bayağı bir iyiydi. Şaman hesabımız için biraz beceri kitabı topladım. Ticaret olmayan da kötü ruhlarımız vardı. Hem de onları değerlendirelim diye. Ejderha yardımı çektim altı tane de. Bakalım inşallah M dokuza kadar yükseltebiliriz ejderha yardımımızı. Bilmiyorum şu an kaç kitap gerekiyor. Onu da hep birlikte bakarız. Önden şu günlük haklarımızı değerlendirelim. Madenciliğimiz yandı. Ejder darbesi süresi gelmemiş mi? Tamam dursun abi o. Yansıtma yanıyor. Kükreme geçti dört kitap sonra. M altıya ulaşacak. Kutsamamız o da yandı. Ejderha yardımı yandı. Bayağı bir yaktı. Kötü ruhla okuyalım. Evet, yakmaya devam ediyor hocam. yedi kitabı varmış. Ejderha yardımımızın M dokuz olması için. Şöyle okuyalım bakalım düşürebilecek miyiz? Hadi altı kitap de. Güzel, altı kitaba düşürdü. beş diyor muyuz? Hadi bununla beş kitap diyelim. Güzel. Bununla beş kitap dedik. beş kitap sonra Ejderha yardımımız M dokuza ulaşacak. Şu anda da on dört nokta sekiz oranında kritik veriyor. on iki zekalı kalkanımızı satmak zorunda kalmıştık biliyorsunuz. Bir on iki zekalı kalkan da ayarlarız hesabımıza. Hesabıma bir elli hep attım. Birkaç kez premium dükkan deneyeceğim. Bakalım böyle üç günlük falan yakalarsak güzel olabilir. Hop. altı saatte yani vermezsin be kardeşim ya. O kadar şeyin arasından tutuyorsun bize altı saat veriyorsun yani. Olacak iş değil. Hadi. iki gün güzel. iki güne okeyiz. Zaten başka da çeviremiyoruz galiba. on altı hepimiz kaldı. Bunun içerisinde Kordire konus etkinliği başlamış. Biz de çayımızı kaptığımız gibi direkt Guatemala'da bulduk kendimizi. Güzel eritiyoruz. on bir K vuruyoruz kritik deliciyle birlikte. Fena da bir hasar değil bence. on bir iyidir ya. Vallahi iyidir on bir. Bayağı da slot var. Gene de canımız gitmiyor. Hesap biraz olmuş gibi arkadaşlar. Bakalım metinlerden neler düşecek. Şurada kaç tane? yüz kırk tane de pelerinimiz var. Onu da bir ayar çekeriz. Bak gene bir pelerin düştü. Şey yaparız, ayarlamasını yaparız. Bir ona tamamladığımızda artık üç yüz kırk mıydı, üç yüz elli miydi her neyse. Onu da o şekilde satarız. Başka bir şeyimiz var mı metinden düşen? Hadi madenlik taşları da alalım. Gayalarda mayalarda lazım oluyor. beş yüz altmış altı tane bu arada gaya paramız var. Şimdi bir tane boss buldum abi. Akubeku diye. Kızıl Orman'daki boss'la görüntüsü aynı. Bir iki grafik eklemişler böyle bak, hareket vuruyor, sektiriyor falan. Aşağı yukarı aynı boss arkadaşlar görüntüsü falan. Bunu niye kesiyoruz? Şu anda eventten dolayı bunun kor atma ihtimali var. Normalde hiçbir şey atmıyor. Kesinlikle kesmeyin. Sadece event saatlerinde kesebilirsiniz bu boss'u. Büyülü zırh düşmüş beceri kitabı da. Altta dursun. Kayıt dışı bir tane de metin kesmiştim. Hatta şeylere giderken, bu lemurlara giderken öfkenin metni oluyor biliyorsunuz yol üstünde. Ondan düşmüş. Hadi bakalım bir kor at bakalım bize ya. Dümenden boss arkadaşlar böyle. Pek bir olayı yok. Haydi boss'um.
Atmadı be. Oyunumuza sonradan eklenen Sevgililer Günü eventi geldi arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu arada Sevgililer Günü'ne yalnız girecek arkadaşlarımıza <laughs> selamlar, sevgiler diyelim. Bir kırk dokuz tane, hatta elli taneydi. Bakayım neden paket halindeyken falan açabiliyor mu erkek karakter? Açamıyormuş. Direkt gene üste gidiyor. Gene miktar olan kısma gidiyor buradan açmaya çalışırsanız. Şamanımızı atacağız. Bu arada pelerin ikide iki gidiyoruz. Onu da açacağız. Değerli olarak bizden kutsama, işte yeşil iksir, mor iksir falan çıkabiliyormuş içerisinden. Toparlayacağız. Ayarlamasını yapacağız arkadaşlar. Düşük levellerde pek bir olayı yok bu eventin galiba benim anladığım kadarıyla. Hatta erkek karakterseniz güllere hiçbir işinize yaramıyor. Öyle de değişik bir durum. Abi ne buldum burada? Şapkan Shrek. Abi nasıl böyle değişik bir boss'a denk geldim ya. Şapkan ne diyor? Kaptan Shrek mi? Şapkan <laughs> Shrek diyor. Kaptan Shrek diyor abi. Uh, grafiklere bak. Vallahi muazzam gerçekten. Şöyle bir kesmeyi deneyelim bakın. Ben ilk defa görüyorum arkadaşlar. Yalana yok. Hani yalana gerek yok. İlk defa denk geliyorum böyle bir boss'a. Ama çok vuruyor baba. Harbi çok vuruyor. Yok, kesemeyiz. Şöyle yakından bir bakalım. Şimdi nefrete geldim. Bir tık yoğundu yani. Goatama arkadaşlar. Goatama uçurumu. General Kappa diyor. Herhalde keseriz bunu gibi hissediyorum şu an. Aynen, bir tık sektirdi bizi ama keseriz ya. Bu kolay bir boss diye hatırlıyorum. Kafamda öyle kalmış. Petimizi porkimizi çağırdık mı? Çağırmışız. Şöyle S T R şebneminden de basalım. Güzel, bu da patronmuş. Belki kor atabilir bize. Sıkıştırmadan da kesebiliyoruz ya. Bu bir tık kolay bir boss. Bu arada buz direncimiz de var arkadaşlar. Canımızın hani az gitmesinin sebebi de o. Karanlık direncinde, yani karanlık tılsımında daha doğrusu yirmi beş buz direnci, yirmi beşte karanlık direncimiz var. Abi çok sektiriyorsun ya. Hadi öl artık. Şöyle yakından göstereyim bunu da. Bunu da hani böyle çerezlik bir boss derken bayağı bir can gitmeye başladı. Bir kutsama bulduk havadan. Dümenden bir kutsama geldi. Neler düşmüş boss'tan abi. Şöyle bir bakalım. Karanlığın sandığı var. Bu arada karanlığın sandıkları üst üste binebiliyor. Ben kayıt dışı öyle bossları kesip kesip topladığımda açmıştım toplu olarak. Kolay kolay canı inmiyor aşağıya. O açıdan hani bir tık H P'si çok bir boss diyebiliriz. Hadi hocam fazla zorlama bizi be. Yüzüğümüz falan yok aslında. Hani yüzük falan olsa bu kadar da uğraşmayız gibi hissediyorum şu an. Aynen kestik arkadaşlar. Karanlık sandığımız var. Yayları alıyorum burada. Silahları alıyorum genellikle, yani öyle söyleyeyim.
Başka alabileceğimiz bir şey var mı? Burada kutsama kağıdı var bak, güzel. Dümenden metin farmına devam ediyoruz arkadaşlar. Bir doksan beşlik metin buldum. Hatta neredeyiz? Şu üst kısımlardayız. Buralarda doksan beşlik korluğu metni atabiliyor. Bu arada potu da basalım, ölmeyelim. Pelerin attı bak. yüzlük yüz beşlik metinlerden atmayan şeyi bu metinden atıyor. Güzel aslında bu metin. Drop'u da fena değil. Bir de Ejder Burnu'nda da bulabiliyorsunuz bu metni. Şey hatta bu Yıldırım Dağları'na gireceğiniz portalın önünde bulunuyor genellikle. Bizim can niye bu kadar gitmeye başladı ya? Pota basmıyor, zararı ondan mı oluyor anlayamadım. En azından burada pelo melo bir şeyler kasıyoruz. Şu hortlak dişlerini alalım. Artı yedi olanları. Madenlik taşları falan yok herhalde. Bundan hiçbir şey atmadı. Bir tane yüzlük metin buldum. Mağrurluğun metni. Haydi bakalım metin. Hediye mor diyor abi. Hediye mor sekiz ile şey arası değil miydi ya? dört ile sekiz arası. Yok sekiz on iki değil miydi? Allah Allah. Eventlerin yeri mi değişti bilmiyorum ben. Ben de yanlış hatırlıyor olabilirim. Neyse bu daha iyi. İşimize gelir abi. Hediye mor düştü. Biriktirir şey yaparız. Onu da açarız. Abi üşenmedim. Gittim şu <laughs> mağrurluğun metninin ne anlama geldiğine baktım. Kendini beğenmiş, gururlu, kibirli anlamlarına geliyormuş. Haydi metnim. Sen gerçekten kendini beğenmiş, klas bir metinsin.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Haydi metnim. Ruh taşı artı. Evet. Bir tane tej var. Güzel. Nice hocam. Haydi hocam. Evet abi. Evet abi. Beceri kitabı var. Pelerin. Nice. Pelerin gördüğüm zaman bir mutluluk geliyor istemsizce. iki yüz yirmi pelomuz oldu. O değil de benim şurada takılı bir tane eldiven vardı. Büyük ihtimal hani kayıtlarına bakarım o eldivenler bitti diye düşünüyorum. Droplar falan bir tık azaltmaya başlamıştı çünkü. Bu eldiveni de az önce taktım. İnşallah bundan güzel bir drop gelir. Her şeyimiz takılı şu an. Hortlaklar mortlaklar bunları topluyoruz. Gene de ekstra bir şey atmadım mı? Savaşımızda kasmış olduğumuz ellili bir gül paketi vardı. Hatta bir tanesini yanlışlıkla üste atmıştım. Bir açalım bakalım dümenden. Dümenden sandık açımı. Ne yapıyor abi? Üste mi gidiyor? Ha. Direkt paketten açamıyorsunuz. Üste gidiyor, üstten bozduruyormuşuz. Hemen gitsin abi hocam üste. Üste gitsin o zaman. Üstten bozdurabiliyormuşuz. Bunu da yeni öğrendim ben. Kadın karakter olsa bile üstten bozduracağız. Şimdi buraya gelip buradan bozdur diyoruz. Hadi bakalım. Zenmen çıkarsa içerisinden güzel olabilir.
Evet. Ne çıkıyor şu an? Hata mı veriyor? Aralarda hatalar verebiliyor. Parça sandığı çıkıyor içerisinden. Bunun pek bir olayı yok gibi arkadaşlar. Bunun önceden güzel şey vardı ama şu an pek bir işe yaramıyor. Açalım yine devam edelim. Yeşil iksir, mor iksir. Kutsama dezen de çıkabiliyor çok düşük ihtimalle de olsa. Şu yeşille mor iksir güzel aslında, fena değil. Mesela altmış hareket hızı veriyor size. Yeşil de yine normal yeşil iksirlerinize beraber kullanabiliyorsunuz. Fena değil ama bir tık az çıkıyor içerisinden. Haydi. Evet, bir yeşil iksir daha geldi son dakika. Başka da bir şey yok gibi. Şunları yere atarız. Şamanımızı doksan beş level yapalı bayağı bir oluyor ama itemlerimizi Furkan kardeşimize denk getirip bir türlü verememiştik. Kendisine buradan çok çok teşekkürlerimizi beyan edelim abi. Şöyle tek tek de bakalım. Eksik fazla bir item vermedik diye düşünüyoruz. Öte yandan bizlerin yine farm yapabilmesi için bir kask eksikti. Kaskı da yine biz iki won kırk beş eme satın almıştık. Bunu da Furkan kardeşimize hediye etmek istiyorum. Öte yandan hani belirttim ilk başta zaten almadı falan. Onu <laughs> kayıt dışı hallettik. Bu şekilde tekrardan teşekkürlerimizi bildirelim. on sekiz won'da borcumuz var. Onu da en kısa süre içerisinde vereceğiz kendisine. Kask <laughs> eşantiyon, kask eşantiyon mu diye sormuş. Oradan e, söylemiştim aslında, unuttu herhalde. E, eksik yok mu diye gene de sordum. Eksik yokmuş. on sekiz won'da belirttiğim gibi en kısa süre içerisinde kendisine vereceğiz. Evet, aylar yıllar sonra kuledeyiz arkadaşlar. Bir kardeşimizi, hatta ismi Sancarhan. Alttan yazıyordu böyle para karşılığı Lucifer kesecek var mı diye. Dedik biz keselim abi, çünkü ara ara kayıt dışı da kesiyorum ben bir won karşılığında. Öyle çıkacağız işte Lucifer'a. Demircinin üstündeki katta da parayı alıyorum. Hani attırmak isteyen arkadaşlar, daha doğrusu Lucifer'ı kestirmek isteyen arkadaşlar oyun içerisinde ya da yorumda belirtirse gene yardımcı olurum. Bir won'a da kesiyoruz gayet hızlı bir şekilde. Onu da buradan belirtmek istedim. Arkadaşımızdan bir won ödememizi de alıyoruz. Ölüm metninin olduğu katta alıyorum arkadaşlar. İki tarafında güvencesi için. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Hemen bu metni keselim. Lucifer'da falan kaydı açarım artık. Lucifer'ın olduğu kata da geldik arkadaşlar. Şöyle Lucifer da yanımızda. Şeyleri kapatmıştım ben burada. Oyundan falan atma olmasın diye. Şimdi oyundan atarsa başa atıyor. Tekrar uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Lucifer'ı da seri seri keselim. Kardeşimizin görevi tamamlansın. Bu arada hani Lucifer'ı kesmekte zorlanıyorsanız zehirli kanamalı item getirerek daha rahat kesebilirsiniz. Bak kanama yedi abi direkt görüyorsunuz. Biz hani zehir ya da kanama vermesek bile kesiyoruz ama hasarınız düşük de bunu deneyebiliyorsunuz. Şöyle keselim abi. Bu arada bunu niye kesiyoruz bilmeyenler için.
Katakomba giriş yapamıyorsunuz arkadaşlar, Lucifer kesilmediği sürece. O yüzden kesmek zorundasınız. Grup dahilinde gruptaki kişiler kesse dahi ya da görev tamamlansa dahi oluyor. Onu da belirtelim. Kuleden çıktık, hemen kulenin altında bir tane cennet gözyaşı damarı varmış abi. Onu da hemen değerlendirelim. Gerçekten cennet damarları bayağı bir değerleşmeye, yani değerlenmeye başladı. Bakalım ne kadar cevher elde edeceğiz. Damarımız kayboldu abi, gitti. Kuş olup uçtu resmen. Bir on sekiz tane şamanda yetmiş beş tane de bize attı. Şurada da bir tane damar çıkmıştı. Dedim herhalde bundan ona geçeriz, onu da hallederiz diye. O bizimkisinden önce kayboldu garip bir şekilde. Neler atmış? Pek kayda değer bir şey yok gibi duruyor. Aynen. Ne var abi orada? Yok. Aynen, düşmemiş. Bir tane kitap sandım, misilleme mi? Hadi ruh vuruşu ver. Ruh vuruşu <laughs> verdi lan, başka bir şey istesek olacakmış. Okuduk, yaktı. Şurada bir tane suikast belki para eder. Kemik surat var, onu da keselim. Şu anda da event olduğu için event mahsulü atabilir içerisine. Hadi bakalım. Şöyle eritmeye başlayalım. Yeşil iksirlerimizden de falan basalım. Şöyle seri seri keselim. Toprak direncimiz yok ama yine de kesebileceğimizi düşünüyorum. Çok zorlayan bir boss değil zaten arkadaşlar. Kolay bir boss. Yani Ejderburn'daki bossların geneli kolay oluyor ama sadece bir Mart'la başlayan bir boss var. O bir tık zor. Ama onu biz kesebiliyoruz yine de. Hatta onun olduğu bölgeye gideceğim çok fazla kesen olmadığı için. Biraz karanlık sandığı falan kasarız. Haydi kemik suratım. Öyle daha fazla zorlama. Bu arada bayağı bir canımızı çekiyor. Onu da belirtelim. Haydi. Tamam. Patlattık. Tecrübemiz var. Prens üç düştü. Cesaret pelerini. Çok güzel. Vallahi güzel drop attı. Prens üç atıyor. Karanlık sandığı. Tecler mecler. Bayağı attı ya. Pelerin de atmış mıydı? Pelerin de atmış abi. Daha ne olsun ya. Gerçekten daha ne olsun. Kesimi sıkıntılı. Yani güçlü olduğundan bahsettiğim boss bu arkadaşlar. Mart Yax War diye bir ismi var. Garip bir isim. Ve değişik hasarlar atıyor. Normalde hani biz bu boss'u kesemiyorduk normal koşullarda. Hesabımızı bayağı bir güçlendirdik. Ama şu an kesiyoruz. Bir tık zorluyor bizleri ama kesiyoruz. Bu Ejderburn'un en güçlü boss'u. Şöyle rüzgar efsunu falan işliyor. Bizim de bir tık rüzgar direncimiz var. Mesela zırhta on beş var. Bilezikte on beş var. otuz. Şurada altı, altıda şeyde var. Kafalımızda var. otuz altı rüzgar direncimiz var. Neyden bir yeşimden de geliyor muydu? Yeşimden de beş altı geliyor arkadaşlar. kırk iki yani rüzgar direncimizi. Muhtemelen oradan biraz topluyoruz. Onun dışında hani canı dibe indiğinde yine bayağı bir hasar atıyor ama kesiyoruz abi, fazla zorlamıyor bizi. Bakalım şöyle eritmeye başlayalım. Tabi rüzgarın gücü olsa daha iyi hasarlar atabiliriz.
Boss'umuzla vedalaşmak üzereyiz. Canı da dibe indi. Bu arada boss'un bölgesi neresi abi? Şurası. Onu da gösterelim. Burada fix olarak her şeyde bulabilirsiniz. Zaten kesimi zor bir boss olduğu için e, genellikle o bulunuyor. Bu arada event mahsulü de attı abi garip bir şekilde. Hani normalde patronlardan atıyor diye biliyordum. Bundan da atabiliyormuş. Üst üste de eklendi. Güzel. Her C'de zaten bundan bulunuyor. Seri seri keseriz. İkinci boss'umuzla da vedalaşıyoruz diyecektim. Vedalaşamadık abi. Son dakika bir can bastı. Bu arada şu havai fişek topaçlarından da kullanabilirsiniz. Yani kaç beş sersemleme olasılığı veriyor. O ara hani can basıyorsunuz, sizin işinize geliyor yani. Bayağı bir işe yarıyor, onu söyleyebilirim. Yanınızda bulundurun, basın yani. Ara ara sersem yiyor. Güzel oluyor. Hop şöyle kestik abi. Neyimiz var bakalım bir. Karanlık sandığı banko atıyor zaten drop'umuzla alakalı olduğu için. Bir tane de Rakşaka'mız var burada. Rakşaka doğru mu okudum bilmiyorum ama çerezlik bir boss. Bunu herkes kesebilir. Mart Yax War'u kestikten sonra böyle bir tur atıyorum arkadaşlar. Bulursam bunu da kesiyorum. Bu da patron diye belirtilen bir boss. Ama gayet dediğim gibi çerezlik bir boss. Yani her, herkes kesebilir bunu. Selamünaleyküm diyen keser yani, öyle söyleyeyim. Bizim canımızı dahi oynatmadı. Ve de saniyeler içerisinde eritiyoruz abi. Haydi hocam. Hadi bize bir de evet malzemesi verirsen vallahi güzel olur. Karanlık sandığımız var orada. Ekstra bir şey var mı? Ekstra görebileceğimiz kutsamadır, tecdir. Yok gibi duruyor ama aynen. Bu arada karanlık sandığımız kaça çıktı? altı karanlık sandığı. Bunları video sonunda açacağız hepsini. <laughs> Reis bizi gördü gidiyor abi. <laughs> Vallahi gidiyor. Bazen böyle bosslar kaçabiliyor sizden garip bir şekilde. Gel abi sen nereye gidiyorsun ya? Gel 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 gel. Hiç yorma, hiç yorma. Seri seri eritelim. Şuradan yeşilimize falan filan da basalım. Güzel ya. Bu tarz bossları kesmek gerçekten eğlenceli olabiliyor. Değişik de bir yapısı var ya. Böyle kanatta uçuyor falan. Yani realde düşünsenize böyle bir şey <laughs> karşınıza çıkıyor. Abi resmen var ya. Haydi şöyle eritelim bakalım. Ortada mı kesseydik bunu? Bak mesela sersemmedi. Bize, mesela bize çok fazla vuran bir boss olsaydı o dakikada işimize yarayabilirdi. O yüzden bahsediyorum bu sersem mevzusundan. Teş falan aldım bu arada yerden. Ekstra bir şey yok gibi duruyor. Event mahsulüne mahsulüne denk gelemedim. Hemen dümenden bir metin eritiyoruz diyecektim. Bak adama bak. Lan şeye koşar gibi koşuyor anasını satayım.
Baba hareketlere bak. Açacağım şimdi serbesti, kafasına kafasına vuracağım böylelerinin. Ama gerek yok yani. Gerçekten sıralamama yazık. Abicim sonuna getirmişim, dibine getirmiyorum ben. Neyin mücadelesini veriyorsun ya? Abi şöyle tipleri gördükçe var ya, ayar oluyorum ya. Neyse erittik. Var mı şöyle hediye mor falan çıksın abi de açarken bir içerik içerik olsun ya. Kaç oldu bu? dört oldu herhalde. Şöyle keselim bunu da. Şöyle bir bakıyorum da abi bu bir tık zor düşüyor galiba bu event şeyi. Bir arkadaş P M atmış, ona bakacağız da. Düşen değerli eşyalardan karanlık sandığımızı alalım. Evet, mahsulünü hala göremedim şu an ama aynen düşmemiş. Bu arada kardeşimiz reis videoları izliyoruz, devamını bekliyoruz yazmış. Oyunu iki bin onda bıraktım, iki bin yirmi ikide sayende birçok şey öğrenerek yaptım diyor. Vallahi kardeşim sizlere yardımcı olabiliyorsam gerçekten ne mutlu bana. Buradan kardeşimize de selamlar sevgiler diyelim. Ulan hediye mor düşmüş ya. <laughs> Kaydı tekrar açtım, yeni görüyorum ya. Vallahi gözden kaçabiliyor, çok fazla ürün var. Dolu dolu bir doksan artı map'in ardından birlikteyiz arkadaşlar. İkinci sayfamda görüyorsunuz otuz bir tane tecrübe yüzüğü varmış. Ben hani bunu kasıtlı bir şekilde ayarlamadım. Zaten dokuz tanesini önceki günlerden kalma farmlarımdan elde etmiştim. Alt kısımda da dört yüz yirmi tane cesaret pelerinimiz var. sekiz tanesini harcamıştım. Direkt dört yüz yirmi diyorum. yüz kırk tanesi de yine önceki tecrübelerle birlikte elde etmiştim. Bu kısımda da yine görüyorsunuz işte değerli diyebileceğimiz vasatın üstünde beceri kitapları var. dokuz tane kutsamamız ve en önemlisi kanapların üst üste eklenmesi. Gayet güzel bir güncelleme olmuş gerçekten kanapları adına. Çünkü bunlar tek tek olduğu için çok fazla envanter kaplıyordu ve kimse toplamak istemiyordu. O yüzden de hani millet statü sıfırlayacağı zaman app'le satın alıyordu arkadaşlar. Şu an hani app'le de satın almadan bu şekilde kanaplarını biriktirerek, hatta biriktiren arkadaşlardan satın alarak statülerini sıfırlayabilirler diye düşünüyorum. İki tane de burada Prens üç kitabımız var. Bunların piyasası da dört ila beş M bandında satılıyor. Ön kısımda da dört tane mor hediye sandığımız, bir tane Lucifer, yirmi sekiz tane de karanlık sandığımız var. Gerçekten bugün boss'a doyduk tam anlamıyla. Abi böyle ne bileyim ateş <laughs> ayakkabısının geçmesinin şerefine midir nedir? Ee, baktım baktım böyle araştırdım bossları. Tek tek kestim abi. Şimdi bunları da açacağım. Ee, önden şu Lucifer sandığını bir açalım. Niye açamadık? Şöyle açalım abi. Güzel, bunu açtık. Çöp çıktı. Dursun bu altta, pislik <laughs> böceğe de çıkmazsın ya. Gerçekten. Hadi bu hediye mor sandıklarını da açalım. elli havai fişek topacı. Evet, kontra plak. Çok ihtiyacımız vardı kontra plak. Havai fişek. Bir tane ejderha perşömeni çıktı değerli olarak. Havai fişekleri de bilmiyorum. Şimdilik dursun. Bunlar sadece görsel diye biliyorum.
Şunu atalım. Ardından karanlık sandıklarımızı açacağız. Bunların içerisinden artı yedi cennet gözü bilezik dahi çıkabiliyor. Gerçekten hani bir iki eşya direkt sandıkların tamamını da kurtarabilir. Öyle de bir durum var. Evet, artı altı çıktı ve iki efsunlu. Muazzam ya. Abi muazzam. Yani nereden baksam bu yirmi M eder herhalde diye düşünüyorum. Şöyle açmaya devam edelim. Bir artı altı daha geldi. Ulan altı ateş vermiş ya. Versene şunu on beş ateş, parayı katlayalım. Ama çok da önemli değil. Gene de arkadaşlar şu an yani büyük bir kısmını çıkardık sandıkların. Hadi açalım bakalım. Artı altı geldi. Ulan bir artı yedi gel bari. Bir tane mama geliyor, bir artı altı bilezik daha. Şu an herhalde sandıkların parasını kurtardık. Yine bir artı altı kolye geliyor. Artı altı cennet kolyeler çok para etmiyor ya. Turmalin bilezik. Bir en azından zümrüt küpe falan gelebilirse güzel katlarız ya. Vallahi bayağı da bir şey çıkardık aslına bakarsanız. Sonralarından çöp geldi. İyi iyi, bence fena değil arkadaşlar. üç tane artı altı bilezik çıkardık. Şurada iki tane de kolyemiz var. Çok rahat toplamıştır bu kendi parasını. Bu videomuzu da burada noktalayalım. Umarım ilginizi çeken güzel bir video olmuştur. Destek amaçlı çıkarken like ve abonelik bırakırsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.